Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır beklenen, merak edilen ve Türkiye'nin otomotiv dünyasında gerçekten yeni bir sayfa açacak olan Togg'un yepyeni modeli T8X 2026 Sedan'dan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız, gelin birlikte bu yeni nesil Türk otomobilinin neler sunduğuna yakından bakalım. T8X ilk bakışta zaten sizi tasarımıyla yakalıyor. Hani bazı arabalar vardır. Yolda giderken dönüp bakarsınız ya. İşte T8X tam olarak öyle bir araç. Sedan olmasına rağmen sportif bir fastback çizgisi verilmiş. Ön tarafta ince led farlar, daha agresif bir ışık imzası ve geniş bir panjur yapısı var. O panjurun içindeki detaylar artık Togg'un imzası haline gelmiş durumda. 2026 model yılıyla birlikte hem daha keskin hatlar kullanılmış, hem de aerodinamik yapıyı geliştiren küçük ama etkili dokunuşlar yapılmış. Özellikle yan taraftaki o uzun omuz çizgisi, aracı olduğundan daha uzun ve premium gösteriyor. Arka tarafta ise tek parça led stoplar T8X'e çok modern bir duruş kazandırmış. Yani kısacası Togg bu sefer olmuş mu sorusunu arkada bırakıp direkt bu sınıfın en iyilerinden biri olacağım demiş. Gelin kaputun altına geçelim.
T8X 2026 Sedan. Hibrit motor geliyor.
Bu hibrit sistem, şehir içindeki o dur kalk trafikte hem sessizlik hem de büyük bir yakıt avantajı sağlıyor. Araç gerektiği yerde elektrik motoruyla ilerliyor. Gerektiğinde benzinli motor devreye giriyor ama geçişler o kadar yumuşak ki çoğu zaman fark bile etmiyorsunuz. Üstelik performans da hiç fena değil. Özellikle ani hızlanmalarda hibrit yapının sağladığı o ilk kalkış gücü hissediliyor. Uzun yolda ise hibrit sistem daha verimli çalıştığı için menzil konusunda kafanız rahat oluyor. Togg burada hem ekonomik hem çevreci hem de performanslı bir yapı kurmayı başarmış gibi görünüyor. Normalde hibrit sedan deyince aklınıza sadece şehir içi kullanım gelir ama T8X'in güzel yanı şu. Togg bu modeli hafif arazi şartlarına da uygun hale getirmiş. Tabi büyük kayalardan atlayacak bir off-road canavarı değil ama yükseltilmiş süspansiyon, akıllı çekiş sistemi ve arazi modları sayesinde bozuk yollarda, hafif eğimli arazilerde, karlı bölgelerde çok daha güvenli bir kullanım sağlıyor. Yani bir yandan premium bir şehir otomobili, diğer yandan da yol bitse de devam edebilirim diyen bir karakteri var. Özellikle Türkiye şartlarında bu gerçekten büyük bir avantaj. İç mekana geçtiğimizde işin rengi bambaşka oluyor. Togg zaten dijital kokpit konusunda kendini kanıtlamış bir marka ama T8X'te çıtayı bir tık daha yukarı taşımış. Karşınıza koskocaman bir dijital ekran duvarı çıkıyor.
Sürücü ekranı, merkez medya ekranı ve yolcu ekranı birbiriyle çok zarif şekilde birleşmiş. Arayüz sade, animasyonlar hızlı, dokunmatik hassasiyeti çok iyi. TOGG'un yerli yazılım ekibi burada gerçekten iyi iş çıkarmış diyebilirim. Koltuklar hem elektrikli hem hafızalı, hem de artık yeni bir yanal destek sistemiyle geliyor. Uzun yol yapanlar için ekstra konfor demek bu. Kullanılan malzemeler yumuşak dokulu, premium his veren cinsten. Geçmiş modellerde sert plastik eleştirileri vardı. Evet, ama burada onların büyük oranda çözüldüğünü söyleyebilirim. Ayrıca ambiyans aydınlatmaları iç mekana çok şık bir hava katıyor. Sürücü tarafında yeni bir direksiyon tasarımı ve daha sade bir düğme yerleşimi var. Minimal ama kullanışlı bir yapı oluşturulmuş. Bir de tabii ki TOGG'un en dikkat çeken yanı yazılım ve bağlantı özellikleri. T8X 2026'da Trumore daha da geliştirilmiş. Artık daha hızlı, daha akıllı ve daha kişisel. Aracınıza yaklaşırken sizin profiliniz otomatik olarak açılıyor. Koltuk ayarlarınız, ekran temanız, hatta klima bile size göre ayarlanıyor. Navigasyonda gerçek zamanlı trafik bilgisi, hızlı şarj istasyonu önerileri, rota optimizasyonu gibi özellikler artık çok daha kararlı çalışıyor.
Gelelim güvenliğe.
TOGG T8X'te yeni nesil sürüş asistan paketleri bulunuyor. Şerit takip, adaptif hız sabitleyici, çarpışma uyarı sistemi, 360 derece kamera, otonom park, yaya algılama. Hepsi standart ya da yarı standart hale getirilmiş. Bu sınıfta artık güvenlik bir zorunluluk ve TOGG bu konuda kesinlikle geri kalmak istememiş. Peki fiyat konusu? İşte herkesin merak ettiği bölüme geldik. Tabii TOGG henüz kesin rakamları açıklamadı ama mevcut T10X modelinin fiyat politikası ve 2026 piyasası değerlendirildiğinde T8X sedanın giriş seviyesinin rekabetçi bir seviyeden geleceği düşünülüyor. Hibrit motor olduğu için biraz daha yukarıdan başlayabilir ama sınıfına göre yine de ulaşılabilir bir çizgide kalması bekleniyor. Premium paketlerde fiyat elbette yükselir ama sunduğu özelliklere bakınca parası hakkını veriyor dedirten bir araç olacak gibi duruyor. Gelelim eski TOGG modelleriyle kıyasa. T10X daha çok SUV tarzı bir yapıya sahipti. Yüksek, geniş, daha aile odaklı bir araçtı. T8X sedan ise daha çok şehir içi konfor, ekonomik kullanım ve daha şık bir tasarımı tercih eden kitleyi hedefliyor. Özellikle hibrit motorla gelmesi onu T10X'ten çok daha ekonomik bir noktaya taşıyor. Ayrıca aerodinamik yapısı sayesinde hem daha sessiz hem daha stabil bir sürüş sunuyor.
Eğer TOGG güzel ama ben SUV istemiyorum diyenlerdenseniz, T8X Sedan tam size göre. Sonuç olarak arkadaşlar, TOGG T8X 2026 Sedan gerçekten Türkiye'de sedan segmentine yeni bir enerji katacak gibi görünüyor. Hem tasarım olarak modern ve agresif, hem hibrit motoruyla ekonomik, hem de teknolojik özellikleriyle sınıfının üstünde. TOGG'un gelişimini görmek gerçekten gurur verici. Bundan birkaç yıl önce tamamen hayal olan şeyler bugün gerçek oldu ve her yeni modelle birlikte daha iddialı bir hale geliyorlar.